Selamlar herkese. Sonunda o gün geldi ve Black Myth Wukong sabah saatlerine çıktı. Ben de üç beş saat oynadım oyunu, daha da oynuyorum aslında ve sizlere ilk üç saatin, ilk beş saatin nasıl geçti inceleme şeklinde bir video yapmak istedim yapacağımı söylediğim için. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Yani bu oyun kesinlikle Souls bir oyun değil bu arada. Yani çekinceleriniz varsa ben kendim oynadığım için söylüyorum. Zaten geçenki videom içerisinde bunun God of War'ın Çin versiyonu olacağını söylemiştim tabii ki de. Bu video içerisinde doğrulayayım bunu. Evet. God of War'ın Çin mitolojisiyle harmanlanmış hali. Yani sağda solda kutu buluyorsunuz. O bile birebir aynı bu arada. Ekstra bosslar falan filan var ama o da tabii ki de oyunun yani nasıl desek aslında mitolojiyle harmanlanmış hali. Bir on altıncı yüzyılda geçen bir romandan esinlenilmiş oyun ve hikayesi bu şekilde başlıyor. Performans sıkıntıları var mı bu arada? üç bin yetmiş Ti'm var. i yedi on dört bin yedi yüz K'ya sahibim. on altı gigabayt RAM'im var. S S D'ye kurdum bu arada. S S D'nin de okuma hızı üç bine yakın, üç bin beş yüz olması lazım. Tam olarak sayısını bilmiyorum. Herhangi bir performans sıkıntısını yüksek kademede yaşamadım. Ama bazı yerlerde F P S'in Ray Tracing açıldığı zaman sabit olmadığını gördüm. Zaten üç bin yetmiş Ti olduğu için ben de dört bin ekran kartlarında olan D L S S'i kullanamıyorum. Ama sizde D L S S ekran kartı desteği varsa ve ekran kartı dört bin yetmiş ise bu arada bunu yapabilirsiniz. Tabii ki de modlarla açabiliyorsunuz bu D L S S'i. Daha açtığımı sizlere söyleyemem. Peki oyunun gameplay'i nasıl? Yani oyun akıcı bir şekilde bizlere tatmin edici şekilde oyunu sunuyor mu? Ya da tatmin edici gameplay'leri var mı? Yani bu oyun sürükleyici mi derseniz de bu konuda da evet, oyunun ben sürükleyici olduğunu düşünüyorum. Gameplay'in zengin olduğunu gördüm bu arada. üç beş saatlik oynanıştan bunu söyleyebilirim. Farklı farklı yeteneklerimiz var. Farklı farklı kıyafetlerimiz var. Kendimiz craft yapabiliyoruz ve yani açık dünya oyun olmasa da bölüm tabanlı bir oyun da olmuş olsa bu arada belli yerlerde etraf keşfetmenizi istiyor ve her tarafta da aynı düşmanlar yok ve yaklaşık iki saatte bir düşmanların tipi, cinsi, hareketleri değişiyor. Yani farklı düşmanlara farklı yerlere geçiyoruz. Bosslar konusunda eksiz olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Yani bir boss fight'ından diğer bir boss fight'ına geçiyorsunuz ama tabii ki de buradaki oyunun hikayesinin yüksek yerden başlaması bu noktada oyunu sürükleyici yapıyor. Tabii ki de Black Myth Wukong'da Souls'la alakalı mekanikler var. Bunu söylemeliyim sizlere. Yok demiyorum ama oyunun Souls bir oyundan aldığı en bariz şey aslında öldüğünüz zamanki bu shrine dediğimiz yerlere, yani campfire dediğimiz yerlere geri dönmemiz. Yani tamamen her şeyi de kaybetmiyoruz bu arada. Ölebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok burada ve aslında öldüğünüz zaman da hiçbir şey kaybetmediğiniz için tabii ki de normal bir God of War oyunu gibi. Yani Çin'in kendi God of War olmuş durumda Black Myth Wukong ve bayağı da başarılı olmuş durumda. Steam'de rekor kurdu oyun. iki nokta iki milyon oyuncu tarafından aktif olarak oynandı ve bu rakam daha da artmaya devam ediyor.
Bazı Çin kaynaklarına göre tabii ki de dünya genelinde bu oyunun üç nokta üç milyon oynandığını aynı anda söylemiş oldular. Oyuncu sayısı büyümeye devam ediyor. Black Myth Wukong alınır mı? Kesinlikle alınır. Zaten oyunu bitirdikten sonra farklı videoda yapacağım bu konuyla alakalı. Ama geçenki uzun video dediklerimin hepsinin şu an olması burada aslında videoyu biraz kısa tutmamdaki sebeplerden bir tanesi olmuş oldu. Ben oyunu oynadım. Çok da beğendim. Tavsiye de ediyorum bu arada. Aranızda soru işareti olan varsa bence bu oyunu mutlaka alsın. Ben herkese göre bir oyun olduğunu görmüş oldum Black Myth Wukong'la birlikte. Benim ilk beş saatten sizlere verebileceğim yorumlar da bunlardı. Bir de oyunu bitirdiğimiz zaman yorumları yapacağım, yani incelemesini yapacağım. Onun için kanalı takip etmeyi, videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.